Timsahlar 230 milyon yıldır buralarda. Evet, dinozorların çağından beri hayattalar. Hayatta kalma sanatı diye bir ders olsa, timsahlar kesinlikle profesör olurdu. Timsahların çene gücü. Çene basıncıyla beton kırabilirler ama lastik bir bant çenelerini kapalı tutabilir. Bu doğanın kimse mükemmel değil dediği anlardan biri. Gözler hep üstünüzde. Timsahlar suyun altından bile sizi izleyebilir. Uzaktan bakıp içlerinden akşam yemeği mi yoksa tehlike mi diye düşünmeleri olası. Keyfi. Timsahlar sular altında dakikalarca meditasyon yapabilir. Belki de bu yüzden bu kadar sakin görünüyorlar. Güçlü kuyruk. Kuyrukları sadece yüzmek için değil, gerektiğinde jetpack gibi itiş gücü sağlar. Ayrıca diğer timsahlara yerimi işgal etmek için kullanabilir. Timsah gözyaşları. İnsanlar timsah gözyaşları der. Ama gerçek şu ki timsahlar gerçekten ağlıyor. Tabii bu duygusal olduklarından değil, yiyeceklerini yerken fazla tuzdan kurtulmak için. Sır gibi sıcaklık kontrolü. Timsahlar yumurtalarını gömerken sıcaklık ayarı yapar. İlginç olan şu, yumurtaların sıcaklığına göre yavru timsahların cinsiyeti belirlenir. Daha yüksek sıcaklık erkek, daha düşük sıcaklık dişi yavrular üretir. Timsahların koşu marifeti. Timsahlar düz bir arazide, kısa mesafelerde saatte 35 kilometre hızla koşabilir. Ama bir insana yetişmek isteseler, bir koşu taktiği bu vahşi avcılardan kaçmak için işe yarar. Ama test etmeyi önermiyoruz. Ve karada sessizlik ustası. Timsahlar karada hantal görünseler de sessiz bir ölüm makinesine dönüşürler. Yavaş yavaş yaklaşırken suyun bile fark etmediği bir hareketlilikle avlarını şaşırtırlar. Dinozor ruh hali. Timsahların ataları bazı dinozorlardan bile önce dünyada bulunuyordu. Yani bu yaratıklar tarih derslerinde bir ana karakter gibi. Bu tarz videolar için abone olup takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.